Ahmet Önder, Mesut Akbıyık, Kemal Aydemir, Volkan Altınöz, Aslıhan Biçki, Sevinç Baykan Özder.
Burada şunun da altını çizmem lazım. Genel siyasi tartışmalara da vaktim yok. Olmayan gündemleri konuşmaya hiç vaktim yok. Yani burada ben huzurunuzda tüm siyasi partilere gerçekten teşekkür ediyorum. Yani sağ olsunlar, bizleri seviyorlar. Efendim bu konuda destek vermek için de e, mücadele de ediyorlar. İstişare ediyoruz, konuşuyoruz hepsinde. Ama şunu söyleyeyim ve ben de yani hangi arkadaşım gelirse gelsin, hangi hemşerim, efendim kim benim yanıma gelse veya sokağa çıktığımız zaman ilçelerdeki ziyaretlerimizde kim ulaşsa hiç kimseye hangi partiye oy verdin diye sormadım. Tek bir soru sordum. Size nasıl yardımcı olabilirim? Veya size veya olabilirim dedim. İnanın bunu yüreklikle söylüyorum. Tabii şunun da altını çizmem lazım. Ha bunun farklı noktalara çekilmesini de anlayamamakla birlikte defalarca söylememe rağmen tekrar söylemek istiyorum. Mensup olduğum parti Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhurbaşkanımız geliyor, karşılıyorum. Saygıda kusur etmiyorum. Ama ilimize geldiğinde Cumhurbaşkanımızı karşılamak en başta devlet terbiyesinin gereğidir arkadaşlar. Evet. Devlet terbiyesinin. Siyasi partileri ziyaret etmek, onlarla istişare etmek çok güzel bir şey. Peygamber Efendimiz istişare ediniz diyor. İstişare ediyoruz. Ben AK Parti grubundaki çok değerli arkadaşlarımla görüşüyorum. M H P'deki arkadaşlarımla görüşüyorum. Genel merkezlerine gidiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi zaten partim, oraya da her gittiğimde gidiyorum. Yani bunu burada ben şunu açık net söyleyeyim. Değerli arkadaşlar, ben kendi adıma hizmette partizanlığı reddediyorum. Reddediyorum. Hizmette partizanlık mı olur?
Ahmet Önder, Mesut Akbıyık, Kemal Aydemir, Volkan Altınöz, Aslıhan Biçki, Sevinç Baykan Öz.